İyi be. Çorba koyma bana, yemek ver. Çorba istemedim.
Ha. Çerkez tavuğu var Ziya Bey. Fırında tavuk. Tavuklu pilav var tavuk suyuna.
Tatlı olarak da tavuk göğsü. Hatice ile beraber yaptık. Bayağı öğrendi, tam ağzınıza layık.
Bakalım beğenecek misin? Halam kadar olmaz hemen ama.
Hatice, ne konuştuk?
Utanıyorum daha hala. Bir şey olmayınca.
Ne vereyim Ziya Bey?
Rok sen yaptın Zöhre.
He, ben yaptım beyim.
E bir kesmek rok ver bana.
Ha. Tavuklu ama.
O da mı?
Ha.
O zaman pilavı koy. Ayıkla tavuklarını. Sade pilav yiyeyim.
Ee, sen aç kaldın ama Ziya abi. Tüh. Ben dedim ama abla sana. Yapalım bir şeyler dedim.
Konuştum, aç değilim dedi Firdevs. Kocamı benden iyi mi bileceksin?
Yeter yeter pilav. Tavuğunu ayıkla.
Ee ablam? Ne konuştunuz Hatice'yle?
Bu arada Hayri ile konuştum ben.
Hayır olsun baba.
Hayırdır hayırdır. Şoförün yanına bizim adamlardan birini sokacağız.
Şimdi enişte, yani başımız falan belaya girmesin öyle adamın yanına birini sokmak, konuşmak işbirlikçi gibi.
Ben giderim baba. Bizim alnımız ak. Arkamızdan kim iş çeviriyor öğrenelim.
Aslan oğlum benim.
Neyse, bunlar erkek meseleleri, pek bize de anlatmıyorlar. Bu olaya hiç girmeyelim. Biz kendi güzel gündemimize gelelim, havamız biraz değişsin. Ne dersin Ziya Bey?
Ee, müsaadenizle ben bir telefon görüşmesi yapmam lazım.
Haydi afiyet olsun.
Şenay, olay yaşadığımız servis öğrencilerinin adres dosyalarını gönderir misin hemen bana? Hemen.
Sipariş için daha bekleyecek misiniz?
Ben mekanı yanlış anlamışım. Kalkacağım şimdi.
Nasıl gidiyor asıl?
Aman ne olacak? İki laf sokup paketledim. Anneme geçeceğim.
Nerede kaldın Aslı? Geldi adam, çok kalmayacak hadi.
Ee, devir değişti artık, gençler diyor diyeceğine.
Devir değiştiği için pek çok evlilik yürümüyor. Hevesin benzini çabuk tükeniyor. Mehmet'in bunları çok iyi bilen bir adam.
Ya Sabriye'nin oğlan da boşanmış abla. Kızı memlekete göndermişler. Daha onlar sekiz ay mı oldu, ne oldu evleneli?
Neyse ki bizim çocuklarımız aklını yüreğini güzel tarttı, seçimlerini doğru yaptı. Çok şükür büyüklerinin sözünü de dinlediler. Her şeyleri denk. Bu devirde bulunmaz nimet.
Hadi ye yemeğini oğlum. Soğuttun.
Ressam burada yıkıntıların içinden kurtulan bir anne kızı resmediyor. Arif'ten çok yetenekli bir ressam. Renk paleti çok güçlü. İyi incelemeler.
Serginiz harika. Tebrikler.
Teşekkürler. Melih git bul şunu ne olur. Aklımı buraya da veremiyorum. Elim ayağım titriyor hala sinirden. Hayatım hoş geldin. Ne yapıyorsun sen? Öldürecek misin beni bugün?
Bir yere uğramam lazımdı.
Melih'i niye ekiyorsun?
Anne geleceğim dedim ya. Sözümü tutmam için illa gardiyan mı dikmen gerekiyor tepeme?
Sana kıyafet ayırdım. Tarz deneme diye o kadar söyledim ama sonuç?
İçinde kendim gibi hissetmedim.
Dik kafalılık etmek için hep olmadık zamanları buluyorsun değil mi? Biraz tecrübeme güvensen ölür müsün?
Görüyorum ben senin tecrübeni ablamdan. Böyle yiyip yiyip ağzımı tıkayacağım ama tepkimi gösteriyorum. Daha sağlıklı değil mi? Buna biraz mutlu olamaz mısın?
Hep bir çok bilmişlik. Her şeyi sen biliyorsun değil mi?
Yakında Fransa'ya paketleyeceksin ya, rahatlarsın. Ee nerede bu Sayın Antoine?
Aslı. Git değiştir şu üstünü. Kıyafetlerini odaya koydum. Beni çileden çıkarma. Bu kız neden beni hiç duymuyor? Neden hep ısıracak yer arıyor?
Deli yaşlarda işte Alanur Hanım.
Ben bütün ömrümü onlara adadım. Onlara güzel bir gelecek kurmaya çalışıyorum. Ama yaranamıyorum.
İleride anlayacaktır.
Bugün onu az daha kaybediyordum.
Çok haklısınız ama getirmeyin artık aklınıza. Yoksa bu geceden çıkamazsınız.
Gitsin kurtarsın kendini bir an önce.
Hoş geldin Aslı.
Hoş bulduk Keti.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Nereden buldun sen benim evimi?
Öğrencilerin adres dosyalarından.
Asıl gelmen gereken yere gelmeyip evime kadar gelmen nasıl bir yüzsüzlük? Sakın bir daha benim karşıma çıkma.
Çıkmayacağım, merak etme. Bir özür dileyebilirsem.
Özür dilemeye ne kadar heveslisin gördük. Gider misin lütfen?
Numaranı almamışım. Sosyal medyadan denedim, bulamadım. Gelemeyeceğimi haber veremedim. Affedersin.
Sonra gece evini mi basayım dedin?
Haklısın. Çok haklısın burada işim de. Onun cevabı bende de yok. Evden çıktım. Kendimi burada buldum.
Ne saçmalıyorsun?
Yapabilecek başka bir şeyim yoktu, özür dilerim. Gerçekten.
Kaza mı geçirdin? Biri mi rahatsızlandı? Ee?
Biraz uzaklaşalım mı buradan? Lütfen açıklamama izin ver.
Yani ilk buluşma için ilginç bir seçim. Ama biber spreyim yanımda olduğunu hatırlatmam gerek yok herhalde. Doğru yere geldiğimizden emin misin? Vay. Bayağı etkileyici mekan. Başarılı. Sen nereden buldun burayı?
Çocukken dedemin burada bir dükkanı vardı. Kaçar kaçar buraya gelirdim. Hala da dış dünyadan kopmak istediğimde buraya kaçarım.
Demek dış dünyadan kopmak istedin. Benimle mi? Bak şu ana kadar çok iyi gidiyordun. O yüzden sakın buraya ilk kez seni getirdim klişesine düşme. Ne oldu? Güzelliğimden donup kaldım mı? Doğru söyle. Neden bana öyle baktığını söyleyecek misin yoksa ben kendi kendime konuşmaya devam edeyim mi?
Sendeki beni izliyorum.
Hmm. Havalı laf. Nasılmış bendeki sen?
Kaybolmuş. Bir şey aradığının farkında bile değil. Çünkü bulmaktan deli gibi korkuyor.
Neyi ima ettiğini tam anlayamadım ben. Yani kısaca kayboldum beni bul mu diyorsun?
Ben ima sevmem. Yalandan oyundan da hiç hoşlanmam. Hayatımda kimse olmadı diyemem ama buraya kimseyi getirmedim. Niye buradayız onu da bilmiyorum. Tuhaf bir haldeyim. Servis yapmaya bile gönüllü oldum.
Ne servisi? Bizim servisi mi yapacaksın?
Kısa bir süre.
Sebep?
Sizi kimseye emanet edemedim. Yani yeni şoför gelene kadar.
Ben annemlerle gidecektim aslında. Servise binmeyecektim.
Kader mi diyorsun?
Yani ben de en az senin kadar ne dediğimi bilmiyorum.
Aslı, ben iki hafta sonra nişanlanıyorum. İki aile nişanın detaylarını konuşmak için toplandık. Akşam bu yüzden gelemedim.
Bunu bana neden en başında söylemedin? İşte yalanı sevmiyorum, oyun sevmiyorum diyorsun. Ya beni niye getirdin o zaman sen buraya? Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yemek teklifi senden gelince aklım gitti. Unuttum.
İnsan nişanlanacağını nasıl unutabilir?
Akşam yemeğinden haberim yoktu Aslı. Ben nişanlanmak üzere olduğumu unuttum. Unutmak istedim çünkü.
Ne bu? Bir ilanı aşk mı yoksa bir veda mı, ortaya karışık bir şey mi ne?
Hiçbir şey söylemeden ortadan kaybolmak istemedim. Sana bir özür borçluyum.
Neden? Benden değil, bence sen o birini gördüğünü unuttuğun kadından özür dile. Ya da kendinden dile. Çünkü sen bence en çok kendine yalancısın. Gidebilir miyiz artık?
Haklısın. Belki de öyleydim. İnsan gerçek duygularıyla yüzleşmek istemiyor bazen. Belli ki senin de görmekten kaçtığın bir şeyler var.
Abartmasak mı ya? Altı üstü bir özür yemeği. Öyle dramatize etmeye gerek yok. Ben de zaten Fransa'ya gidiyorum. Sorbon'a kabul edildim. O yüzden keep calm şampiyon.